Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle Hide Online oynuyoruz.
Hı.
Dur, oyun başladı. Niye başlayamıyor? Galiba süresi var. 2 dakika sonra. Ver.
Ben de geleyim geleyim yükleyeceğim.
Beraber mi oynayalım?
Efe kolumuz.
He? Beraber mi oynayalım mı?
Yok şey sen Brawl Stars yükle birlikte oynayacağız.
Bir duruma bakalım. Ben tabii sıfır olacağım salak. Dur. Tamam.
Hangi oyun oynuyorsunuz?
Hide Online.
Hı?
Hide Online.
Siz bilmezsiniz. Bunlar bilmez bilmez. Ben oyun oynamıyorum. Aa, sen öyle yüklesene Brawl Stars.
Hı?
Brawl Stars yüklesene.
Bir dakika, oyun gel.
Masada olman lazım. Sen bilmezsin ki sen bu oyunu. Senin de baksın. Ben bu oyunu biliyorum. Bu uçkanla ortada bu oyundan var.
Ha, gidemiyorum, gidemiyorum.
Sen onu yüklesene.
Yanlış yerden gidiyoruz.
Sen gitsene.
Orada. Aşağıya in. En aşağı. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Bir sandalye mi olsa? Ay ben olamıyorum.
Nereye? Nereye? Benim şey.
Dur. Arkadaşlar ben burada duruyorum. Etrafıma da su. Böyle şimdi.
Hı, inceliyor tabii. Dur şimdi.
Arkadaşlar yanındaki çocuğa bir şey indiriyorum.
Ya kuzenime. Niye kuzenime demiyor? Demiyorum da yanımdaki çocuğa diyor.
Bir dakika. Kuzenime bir şey indiriyordum.
Deseydin.
Sen çocuk değil misin?
Lan oluyor kuzenim. Ne çocuğu hayda. Kuzenime işte oyun indiriyor.
Ben de gidip geldim. Kulübün adı ne?
Kulübün adı bilmiyorum ki.
Adı yazmıyor mu? Çık o zaman.
Çıkamam.
Niye?
Oyundayım. Oyun oynuyorum.
Tamam sen benim Al, çıktım ben.
Çıktım. Bir dakika. Senin de kutun var.
Benim bir tane kutum var ama açılmıyor. Aa, karakter geldi. Bu ne?
Arkadaşlar ben de mi kutu açsam? Açayım mı lan? Vazgeçtim. Hamza sen oluştur.
Aa, karakter geldi.
Ali Hamza. Bak. Adı neydi seninkinin?
Dur ben de odaklanmadım. Ali.
Arkadaşlar altı kutu olsun açacağım.
Ali bir şifre yok.
Tamam bir dakika. Hepsini çıkaracağım.
Bir. Bir şifre yok.
Tıklayınca zaten
Ben şunu
Ya.
Ben kutu oldum.
Kutu tamam. Değiştirince haber ver.
Tamam. Birisi osurdu.
Evet.
Kim osurdu?
Sen kutusun değil mi?
Hı hı.
Bak eğer kutu değilsen var ya.
Vallahi kutuyum.
Bak değiştirince haber ver.
Lan değişir mi?
Değiştirme. Değiştirmek olmasın.
Oğlum ya niye gelmiyorsun? Gel. Gel gel arkandayım.
Bu çok saçma. Ölmek istemiyorsun ama öldün.
Ya ama yüklendi.
Niye 2-2? Oynama oynama. Oyundayız.
Yok yok yüklem. Tamam tamam ben geliyorum birazdan.
Gelme şimdi oynuyoruz, videodayım.
Hı, tamam yükleniyor.
Alemize çıkma.
Ya yükleniyor, girdim girdim. Yükleniyor. Benim karakterim farklı bir karakter seçtim.
Ben koltuk oldum.
Ha?
Koltuk.
Hangi koltuk lan?
Sadece koltuk. O evdeki koltuklardan. Yanımda bir sürü koltuk var.
Hangi yer?
Az gülüyorum, gülüyorum.
Ha?
Gülüyorum şu an.
Kırmızı mı?
Evet.
Nerede? Gözükmüyor.
Değiştim.
Ne?
Sandalye.
Sandalye mi? Ne sandalyesi? Mavi sandalye.
Hayır, kırmızı. Şimdi bir daha değiştim.
Evet. Oğlum kaç kere diyor değiştirmek yok dedin.
Değiştir. Ama sen değiştirecektin, değiştiremedin diye. Şimdi içecek oldum.
Evet gördüm seni.
Sandalye. Kaçma, gel buraya. Ben nerede olduğunu biliyorum. Da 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 oğlum. Ben sıkamıyorum. Sıkamıyorum abi, kaçma. Gel buraya. Aa, sandalye.
Ben değilim.
Ben sen olduğunu biliyordum. Tararım o seni. Seni tararım. Tararım oğlum. Ben tararım.
Ah!
Tararım.
Allah kahretsin.
Böyle de tararım.
Olsun 6-6.
Alt altı oldu. Aa, ben yine kutu oldum.
Değiştirince haber ver. Ben diyordum.
Oğlum ben değiştirmeyeceğim lan.
Yani değiştirmek isteyince.
Dur dur, ben çok komik bir yere saklanacağım. Tık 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 tık.
Nereye saklandın?
Şişti. Ay abi ben de.
Bu sen misin?
Evet ben de. Ben de ama ben kaçtım. Kaçtım, ben yokum. Ben yokum.
Çıkamayacaksın şimdi.
Ben yokum. Ben yokum. Ben kaçıyorum. Ben yokum. Ben yokum. Ben... Aa kaç. Aa 7 7 berabere.
7-7. Ha? Nasıl sen birinci oluyorsun?
Her ben nereden bileyim? Ben seni bir kere öldürdüm.
Ben de seni.
Bana like atın. Like. Like.
Like atayım mı arkadaşlar?
Like atın. Bak bak, benim karakterim farklı. Ya benim karakterim farklı olduğu için ya da şey.
Ben sandalye oldum.
Sandalye.
Şimdi değiştim.
Ne?
Dur daha değiş. Aha önümden geçtin.
Gördüm. Aa, gördüm. Gördüm seni abi, kaçma. Kaçma gel buraya. Kaçma gel buraya.
O ben değilim oğlum.
Sensin.
Ya orada yanlışlıkla takıldım.
Bye bye. Bye bye. 8 8 bye bye.
Ne dedin?
Bye bye 8 8 dedim. Niye küfür ettim? Aa, bir kişi daha geldi. Ya abi ya, hile var ya.
Hayır.
Hile var.
Geldi de benim yanımda değil.
İki kişiler.
Bu oyunda değil ki.
Ne?
Oyunda yok.
Yok mu oyunda? Ben sandalyeyim abi. Gel.
Önünden geçince önümden geçtin de.
Ya oha. Bunlar oyunda değiller.
Biri daha geldi.
Aa, bir sürü kişi geldi oyuna.
Ayrıca sen nasıl önde oluyorsun?
Lan oğlum ya.
Aha yanımda. Benim adam.
Oynamıyor ki. Bende bir kişi oynamıyor. Ya bunlar kim oluyor? Herkes sağda dur.
Ama ortalıkta durmuşsun.
Lan oğlum kafandan zıpladım.
Senin niye canın gitmiyor?
Ya Hüseyin Ali. Ay kafamdaydı.
Hide online.
Sen bilmezsin.
Heh 11-11 oldu.
Hı. Abi ben de oynuyorum. He?
Siz hepsini siz ilk alıyorsunuz. Biz almadık. İlk siz aldınız. Ya bir
Ali Ekber bak ben gece olduğunda uyuyorum. Ali Ekber birkaç uyuyor sabahta hemen de telefonu alıyor.
Sen nesin? Birisi bana vuruyor. Lan nerede? Aa gördüm birisini.
Bu ne biçim bir şey ya?
Senin arkadaşını gördüm. Aa gördüm. Gördüm sen.
Allah kahretsin. Kaç kişi sıkıyorsunuz?
Hot Tiger. Aa hot.
Efendim Serdar.
Aa. Hot Tiger bana geldi. Biz iki kişi olduk. Gördün mü?
Aşağıda mısın?
Ben tek miyim? Hayır.
Galiba.
Tamam.
Oynamıyor ki. Nikosa. Sen oynamıyorsun.
Aa.
Ha sen öldün ya.
Heh.
İyileşme yok.
Ben iyileştim.
Ya iyileşme yok. Yürü git.
Yok,
<laughs>
Gel yanıma. İyileşme yok. Ben iyileştim mi? İyileşme. Nerede? Nerede?
Önündeki benim. Adımı değişti.
Al. Al al. Sen mi adı değiştin? Ha yok yok ya değiş. Ha nasıl değişiyor? Ay ben.
Ali Ekber artık verir misin? Oynadın tamam. Yarım saat. Ben zaten oynadım. O zaman iyiydi.
Gördüm sizin ikinizi de.
Çok ara namazını kıldın.
Lan ben sıkıştım. Lan sıkıştım.
Tesbihini çek.
Bakayım.
Sıkıştım sen çıktım.
Git tesbihini çek lan. Öğle namazını kıldın mı?
Oy abi görmezsin beni abi. Benim arkadaşım mı gördün? Ben yokum.
Ben ikinizi de gördüm.
Abi yalan atıyorsun. Yalan deme abi babam yalan. Baba sen sana ne?
Bu kim?
Gıt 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 gıt.
Sen misin?
Evet. Yok şöyle benim. Gıt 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 gıt. Gıt gıt gıt. Sen de iyileştin. O zaman ben de iyileştim.
Ben iyileşmedim. İyileşseydim eğer ben siz onu öldürünce.
Gıt. Abi öldüm. Ya. Aa ölmedi. Hot Tiger ölmedi. Aa yok.
Ama o da ölecek.
Ya mal ya. Adam mal ya. Çıksın gitsin oyundan.
Aramızda ben 17 oldum.
Ben 15.
Ama sen nasıl birinci oldun? Ben 17'yim, sen 11'sin.
Ama bir kişi bana like attı. Sen mi? Birisi bana like attı.
Ben de attım.
Ha?
Ben de like attım.
İki kişi ya. Ya oğlum ya.
Ben neyim lan? Oha. <laughs>
Ya Hot Tiger doğru düzgün oynamıyor ya. Hot Tiger salan teki. Teki gibi oynuyor.
Ben şapka oldum. İnşaatçı şapkası.
Ben biliyorum sen nerede bir tane.
İnşaat yerindesin değil mi?
Hı.
Bir tane odada olduğunu biliyorum. Şapkaların orada. Açıl. Açıl kapı.
Hot.
Açıl kapı. Açıl kapı. Açıl kapı.
Alemza niye bakıyorsun? Bana ne, sıkmayacaksın bana?
Lan. Lan ben sana sıkmadım ki. Başka birisi çıktı.
Bana niye baktın?
Hot Tiger sana vuruyor. Ben vurmuyorum. Ben burada bekliyorum.
Bana kimse vurmuyor.
Hot Tiger vuruyor. Ben vurmuyorum.
Vurmuyor kimse bana, sus bir. Niye baktın benim telefona?
Tamam ya. Ben sana kapının önünde bekliyorum. Bak ben bunu öldürüyorum. Şu. O sen mi? Ha, Nikusa'yı öldürdüm. Bunu öldürmeyin abi. Bunu öldürmeyin. Aa, şapka. Aa, ya özürlü teki ya Nikusa. Niye iyileşiyor lan? Ben de seni öldürürüm.
Bak şapkanın içine bakıyorum.
Ha? O ne oğlum?
Şapka içi.
O ne, dur. Sıkayım ben Ha, yok baktım.
Hop hop hop. Niye bakıyorsun?
Yok hayır.
Al bak, ben kaçarken adam karşıma çıktı.
Ama sen başka bir yere kaçtın. Ya gördüm seni.
Anne Alikber'i nerede?
Aha gördüm. Gördüm, bakma sana. Lan kaçma lan. Kaçma. Kaçma. Ya abi bunlar çok kötü oynuyorlar ya. Bir de hile yapıyor.
Ah be. Olsun, ben birinciyim.
Ya bir de adam hile yapıyor ya Nikusa. Özürlü ya. Özürlü nerede o? O nerede? Onu bir söylesene yerini.
<laughs>
O nerede?
Senin adam sıkıyor.
Annem diyor ki telefonu
O nerede? O nerede?
Gülüyor gülüyor.
O nerede? Dur.
Öldü.
Öldü mü? Ya kazandık.
sürem doldu Alikber.
Gitti, oyundan çıktı.
Annem ver diyor.
Sen, ben niye çekeyim?
Ha evet.
Ben niye tekim ya?
Aa Nikusa yine geldi senin oraya ama oyunda değil. Ya anasını sıçacağım ha Nikusa'nın. Ben nerede olduğunu biliyorum ama söylemeyeceğim.
Ya.
Ben görmüştüm birini.
Çok komik bir şaka yaptım sana.
Alikber hadi ver. Versene bana.
Lan oğlum bu ne? Kapı açılıp açılıp. Kapanıp kapanıp duruyor. Bu ne? Bak bak. Hüseyin Ali. Hele bak bak. Bak bak. Bak bak. Bak bak. Böyle bir yapıyorum açılıyor. Böyle bir yapıyorum açılıyor. Ben açıyorum. Ay. Abi kim beni gördü?
Ben gördüm.
O kaçtım.
Ama ben şu an Hottiker'i öldürüyorum.
Ay Hüseyin Ali. Ali Hottiker'i öldürdü. Abi. Koş. Koş koş. Açın lan kapı. Açın. Açılmıyor ödüllü kapı. Kapı açılmıyor. Suç kapının suçu.
<laughs> Öldün.
Kapının suçu.
30 oldum.
26'yım.
30.
26.
Oh, yere düştüm.
Dur yüklendim bakayım.
Bakıyorsun da öleceksin.
Ha, o da yüklendi. Gel yüklen oynayalım Brawl Stars.
Şimdi değil. Videodayım zaten.
Dur geliyorum. Lan.
Ali Hamza.
Hı.
Aralarına kaynadım. Baksana. Bak çıkamıyorum.
Abi yani kaybetme, telefonda hafıza kalmıyor.
Çıktım. Şimdi de geri giremiyorum.
Bereket versin abi.
Ne bakıyorsun?
<laughs> Falan. Olan yer neresi acaba? Ya burada da yok. Ha, burada. Burada bir yerde. Bir yerde.
Allah razı olsun abi.
Ha, nerede? Nerede? Yine kaçtı şuradan bir yerden.
Diye geldik, şansa gelsin.
Lan nerede lan? Her yere bak. Kendimi öldürüyorum. Kendimi önce de kendimi öldürdüm.
Biri benim peşimde ya. Bırakmıyor peşimi.
Ben kendim iyileşiyorum. Oğlum birisi bana. Orospu.
He?
Sana demedim, yok. Yok. Farklı bir tane Instagram'ın şeyi var. Bak. Onun Instagram'ı. Biz de Roblox yükleyelim mi?
Sen niye oyundan çıkıyorsun?
Oğlum ya. Ben oyuna para yatırıyorum.
Serdar o gözlüğün vardı ya sana.
35.
Onu şey yapar.
26.
İyi günler abi. Sağ olun.
Ha, gördüm. Gördüm.
Sen miydin bu?
O ben değilim. Hot ticket. Oğlum yeniden iyileşme. Yeniden iyileşme yok.
Yeniden iyileşeceğim.
İyileşme yok.
30 lira verip 10 tane alacağım.
Ya yok, yürü git. Hile yapma.
Ha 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 ha.
Nasıl para alıyoruz?
Neydi?
Ben çıkıyorum.
Niye?
Kutu açacağım.
Kulüpten finale gitti.
6 kutum oldu.
Tamam o zaman kutular. Bir ben.
Arkadaşlar kutuyu açıyorum. Ya da sonraki video çünkü çok uzun oldu. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Çok doğal davrandık bu videoda. Bay bay.